Ateşinle övün. Ey insafsız, ey vicdansız, ey deli! Ateşinle övün, közünle övün. Sevgin, merhametin farazi belli. Nefretinle övün, kininle övün. Tutuklattın, yaktın, yandırdın beni. Nutkunla övün, tutkunla övün. Şerefimle oynadın, kül ettin beni. Şöhretinle övün, şanınla övün. İlkin dostum idin, ahir düşmanım. İksirinle övün, sihrinle övün. Ne değişti, neler döndü şaşkınım. Çalımınla övün, cakanla övün. Ne ocağım, ne aşım, ne evim kaldı. Aklınla övün, farkınla övün. İki çocuk ve anası kavruldu yandı. Çocuğunla övün, torununla övün. Ey insafsız, ey vicdansız, ey deli! Baharınla övün, yazınla övün. Bir ülke düşünün, bebeleri de dertli. Adaletinle övün, hukukunla övün. Cezaevi, giren belli, çıkan belli. Yatlarınla övün, katlarınla övün. Avlu iki adım, sağı belli, solu belli. Sarayınla övün, tahtınla övün.
Ana bacı kelepçeli, yollar dikenli. Miğferinle övün, zırhınla övün. Üç günlük dünyanın kefendir cebi. Toprağınla övün, tahtanla övün.